Ben İstanbul'a geldiğimde 1966'da, yani 9 yaşında bir çocukken babam Laleli'de, Laleli Camisi'nin altında Sezgin Plak Evi diye bir plak satan dükkanın sahibiydi. Bir iki ortağı da vardı. Allah rahmet eylesin. O günler müzikle tanışmama vesile olan çok muhteşem bugün için günlerdi. Biz hem alaylı olmayı hem mektepli olmayı başaranlardan da bir tanesiyim. O günlerde plak satılıyor. Çok muhteşem. İşte Sami Kasaplar'ın, rahmetli Seyfettin Sucular'ın filan albümünün çıktığı günler. Ben Nuri abinin, Nuri Sesi Güzel'in albümünün işte plağının çıktığı gün kuyruk oluştuğunu filan biliyorum. İşte 1 kilometre, 2 kilometre kuyruk oluştuğunu, insanlar 100 tane, 200 tane, 1000 tane, 5000 tane plak almak için, ki plakta ağır bir materyal, insanlar kuyruklar oluşturur. Ben o kuyrukların içinde onları idare eden işte 9 yaşında, 12 yaşında, 13 yaşında, 15 yaşında filan çocuğum. Tabii sonra bir aşamamız Doğubank oldu. Doğubank yanında zannediyorum 30'a yakın bir müzik yapımcısı veya plakçı vardı. 2-3 tane dışarıda işte Palandöken vardı, Grafson vardı. Bunlar da dışarıdaydı. Bu arada babamın o günlerde yaptığı Hamiyet Yüceses'in Her Yer Karanlığı'nı çok iyi biliyorum. Sonra Sokak Çocuğu Ali, Kör Olası Çöpçüler Aşkımı Süpürmüşler. Sonra Erkin Koray okudu ve eser çok popülerdi ama biz Sokak Çocuğu Ali'nin Kör Olası Çöpçüler albümünü herhalde 1 milyon küsür bin sattık. Orhan abinin Sevmedim Kara Gözlüm çok güzel bir albümdü. O albümün 1 milyon küsür bin sattığını biliyorum. Yani 45'lik bir plak. Genel dağıtım yoktu. İstanbul'da dağıtım sistemi vardı. Biz hem üretici ve hem satıcıydık. Yani biraz önce söylediğim gibi birçok albüm 45'lik yapmaya başlamışız. İşte Kör Olası Çöpçüler'den sonra Rüştü Asyalı'nın Ben Bir Keloğlan şarkısı var. Ben Bir Garip Keloğlan'ım. Filmin müziğini yapmıştık. İşte ve onunla ilgili dolaşmıştık. Neydi o günkü şeyimiz? Minibüse benzer bir Opel'i veyahut da o günkü Dodge bir minibüsün içini plakla doldurup bittiği yerde İstanbul'dan yeniden otobüsle bir gideceğimiz, sonra gideceğimiz yere istetmekti. Yani düşünün, minibüsün içinde plak bitti. Biz biten plaktan istememiz gerekir. Yeniden İstanbul'a dönmemek için Diyarbakır'a gideceksek Malatya'dan siparişi verir. Ertesi gün Diyarbakır'a gelecek otobüsten malları yeniden minibüse yükleyip Diyarbakır'dan satarak devam etmekti. Yani bir şekilde böyleydi. Edirne'den Kars'a kadar o zaman 67 il, 12-13 yaşında çocuk bütün Türkiye'yi defalarca dolaştım. Edirne'den Kars'a kadar. Ben o günler için eziyet olduğunu zannediyordum. Yani ama bir şey öğrenmiştim ki ben insanların kültürüne ortak olmaya çalışan bir adamım. Yani beğenisine ortak olmaya çalışan bir adamım. Çünkü oraya her gittiğim yerde insanlardan bir şey öğreniyordum. Sonra tabii plak, long play'ler, işte taş plaktan plağa geçiş, sonra long play'e geçiş ve sonra da kartuşlar çıkmasıyla birlikte zift bir şekilde kaybolmaya başladı. Yani o gün ben asfalttan çok işte müziğin ham maddesi olarak asfaltı kullandığımızı biliyorum. Bütün fabrikalarımızın, tabii ben şu anda asfalt olarak espri yapıyorum ama tabii ham maddemiz yine ziftti. 3-4 tane plak fabrikamız vardı. Yaptığımız bir iki plağı hatırlıyorum. 3 fabrikada, 4 fabrikada birden basılıyordu. Şimdi tabii şu anda sizin kameralarınızda kullandığınız kartuşun veya işte Betacam'ın bir başka modeliydi. Genelde araçlarda kullanılmak üzere daha çok ortaya çıktığı için insanlar o makineyi almayı göze alamadılar. Ama teybin çıktığı günde, yani kasetleri satacağımız veya çalacağımız teybin ortaya çıktığı günde yine aynı duygu vardı. Ya ne ya bu işte pil takacaksın, ne kadar çalışacak, dağdaki çobana satabilecek miyiz? Bu duygular araçlara teybin girişiyle birlikte tabii bir coşkuya dönüştü. O günkü teknoloji dünyada var ama Türkiye'de yok. O teknolojiyi kullanabilmemiz için de gümrük diye bir dev var, karşımıza çıkan bir kalkan var. Yani gümrükten hiçbir şey geçmez. Arada sırada Almancı vatandaşlarımızın getirdiği birkaç tane teyip bizlerin işte mutlu olmasına vesile olan. Ve bu sefer kaçakçılıklar falan başladı. Yani işte bir Almancı gelirken hiçbir şey getirmiyor. 4 tane teyip getiriyor. Gümrükte başına bela oluyor. Düşünebiliyorsanız o günkü Türkiye'nin yurt dışına göç vermiş, o göçün arabalarla dönen vatandaşlarını, bütün arabalarda ikişer üçer tane var, dörder tane var. Ve o gün vatandaş daha işte Edirne'den, gümrükten girdiği andan itibaren teyip almak isteyenler gümrüğün hemen dışında arabalara saldırıyorlar, yalvarıyorlar. Teyip var mı abi, satabilir miyiz, alabilir miyiz? Tabii bu özverili vatandaşlarımızın birebir Tesbihte bulunan vatandaşlarımızın işi ama çok geniş kitlelere yaymak için büyük kaçakçılıkların yapıldığını da biliyorum. Yani Unkapan'daki plakçılar çarşısı 68 gibi filan oluşmaya başladı. Yani bir çarşı yapılmış, çok modern, muhteşem bir çarşı ama bu çarşı manifaturacılar için yapılmış. Yani aslında Unkapan Plakçılar Çarşısı İMÇ diye geçer. İstanbul Manifaturacılar Çarşısı olarak geçer. 68'de yapılan o çarşı manifaturacılar içeri girmeyince çarşının o günkü yapan, pazarlayan insanlar buraya kimi getiririz? Boğulmuş, işte insanların artık bir şekilde girip çıkmadığı Doğubank İşyanı esnafını buraya çekebiliriz. O gün Doğubank İşyanı'ndaki esnaflara gelin çok ucuza size dükkan vereceğiz diye yavaş yavaş Unkapan'la Plakçılar Çarşısı'na getirmeye başlamışlar. Hemen hemen 28 sene, 30 senedir de biz İMÇ'li veya işte insanların Unkapan diye müziğin kaderini çizen, müziğin kalbi olduğunu düşündüğümüz, bizce değişimin adı Unkapan bir hayalet, bir hayal şehri olarak tarihe geçti. Hayal şehri önceydi, şimdi hayalet şehri görünümünde olan çok üzüntü verici bence. Ama değişimi de görmek mecburiyetindeyiz. O günkü şartlarda Doğubank insanların çok girip çıkan, girif olduğu bir yerdi. Ben 71'den sonra 90'a kadar İMÇ'nin de, hatta 95'e kadar İMÇ'nin de öyle olduğunu, Unkapan'da öyle olduğunu biliyorum. Ben 99'da Müzik Yapımcıları Derneği, o günkü ismimiz, bıraktığımda hemen hemen 80 milyon duplikasyon, yani dolu kaset satıyorduk veya CD satıyorduk ortak. 80 milyon veya 85 milyon sattığımız resmi rakamların olduğu dönemde Türkiye'nin müzik kapasitesi 120 milyondu. Yani biz o 85 milyon, 120 milyon hemen hemen 35 milyon korsan oluyor diye kendimizi yerden yere atıyorduk. 80-85 milyon dolu duplikasyon dedim. Bugünkü rakamlar 2 milyon. Yani 85 milyon satarken bugün 2 milyon müzik albümü çıkıyor, satıyor. Yani 1000 tane albüm yapılıyor her sene. Bu 1000 tane albümden tamamından 2 milyon tane basılıyor. Ve bu 2 milyon albümün bir kısmı raflarda, bir kısmı korsan yapanlarda. Biz teknolojiye yenik düştük. Sırtımızı yere getiren teknoloji.
O günkü şartlar, yani 85 milyonla bugünkü 2 milyon arasındaki tamamen olay başarısızlık ve yenilgiyi kabullenmek. İşte geçtiğimiz günlerde bir İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün bahçesinde çok önemli bir operasyonun neticesini bize tanıttılar. Arkadaşlarımızla birlikte, şarkıcı arkadaşlarımızla birlikte emniyetin, valiliğin ve bakanlığın yanında olduğumuzu söylemek adına oradaydık. İşin komik tarafı, dün yüz binlerce korsan yapılan müzik albümlerinin yerine bugün yüz binlerce filmler, diziler var. Yani biz işte 1,5-2 milyon, 100 milyon liralık, yani 100 trilyonluk bir korsan başarısının alkışlamaya gittiğimizde belki 1000, 2000 tane, 5000 tane müzik albümü olduğunu, geri kalanın tamamen DVD, DCD olduğunu, yani şu an gösterimde sinemalarda oynatılan filmlerin kopyaları veyahut da oynatılmak üzere olan filmlerin kopyalarını gördük. Ne kadar acı. Doğuştan ölüme kadar var olan melodi hiçbir zaman susmadı. Susmayacaktı. Yani biz imkansızlıkların içinde bile imkan yaratıp o imkanları iyi kullanarak melodiyi satmaya veya insanlara dinletmeye çalıştık. Ve bunu da başardık. Evet, ham maddemiz yurt dışından geliyordu, işte teknoloji yoktu, çalacak maddemiz yoktu. İşte o plaklarda sonra long play'leri çalan megafonların bilmem nelerin önce taş plağı, sonra plağı, sonra long play'i çalan megafonların veya işte pick-up'ların zor bulunduğu dönemleri yaşadık. Ama o zor bizim için imkansız hiçbir zaman olmadı. Melodi, müzik hiçbir zaman susmadı, susmayacak da. Yani ben var olduğum, gördüğüm gün 66 idi tanıştığım gün. Bugün bakarsanız hemen hemen 43 sene geçmiş. Ben inanıyorum ki 100.043 yılda geçse melodi susmayacaktır. Şarkılar susmayacaktır. Teknoloji ne kadar değişirse değişsin, üreten insanlar hep var olacaktır. Bizim gibi insanlar da hep böyle maziyi coşkuyla, mutlulukla anlatacağız.